Kemal dikkat et. Kemal.
Tamam.
Türlü ölmek bilmedi ya bu gerizekalı.
Bayıldım.
Evet.
Alın onu ya.
Vuramadım lan onu. Tamam. Temiz.
Güzelsin.
Temiz temiz.
Ersin abi konuyu kapatmak için öyle dedi.
Bence de. Sus ya. Bak oldu.
Ya soracağım. Yanlış mıyım Ersin abi?
Yok doğrusun kardeşim, ne yanlış ya, estağfurullah.
<laughs> Bak
Hemen kısa kesmek için yapmıştı şimdi de.
Yok lan Ersin abi senin gibi şerefsiz.
Bana şerefsiz dedi abi ya.
Yani bir şey diyemeyeceğim şimdi.
Benim nerem şerefsiz lan gavat. Vay be. Ersin abi.
Haksız da sayılmaz.
Oo, abi bana şerefsiz. Bak abi.
Ya haklı olduğu zamanlar oluyor. Her zaman değil ama.
Abi, abi, abi. Sular kızıştı. Kanala ayıralım abi. Ben böyle şartlar altında çalışmak istemiyorum.
Rozhok Tepesi'ne yardır abi. Dürbün de var.
Rozhok Tepesi hoşdur.
Oo, bombam da var. Tamam.
Burada bayağı bir çatışma var abi beyler.
Ersin abi tavan güzelmiş abi.
Ona göre dikkatli olalım.
Sağ ol kardeşim.
Ersin abi tavası çok güzel. <laughs>
Sen Ersin abinin tavasına mı bakıyorsun?
Tabii tavasını severim.
Oo abi sana yanıklar.
Tava olmasa götümüze bakacak zaten.
Abi tava. <laughs>
O yüzden tavayı boşa koymuyoruz. Bak kendi onda tava yok mesela bak. Yumurta gibi çıkmış.
Aynen, bakın. Bakın diye. <laughs>
Tepeden siz çıkın da bende bornoz var. Aha.
Oo, 8x'im var. Çok güzel. Neredesiniz?
Oo, çok
Bu tarafa bak abi.
Evet, evde. Şurada.
Aa, önümüz önümüz. Önümüz önümüz ev ev. İçinde.
Sen ona bak, ben uzaktakine bakıyorum.
Tamam abi.
Yedi bir tane. Oo. Tamam, çok güzel.
Bayıldım. Arabik. Özür dilerim Arabik.
Merhaba.
Şurada şurada. Bayağı yedi.
Karşıda da var. Karşıdakine dikkat edin de.
Nerede Kemal?
Baydım. Sakin olun.
Evi mi baydın? Şunu mu baydın?
Evet.
Hayır oğlum, o yaşıyor hala.
Ya aşağıdaydı adam.
Evdekilerini rastlayalım. Baygın var, bir de şey var. Beyler.
Abi o tam değil ya.
Kemal dikkat et. Kemal gitme.
Bayıldı bayıldı. Bayıldı, evi basabilirsiniz. Son bir kişi.
Gir gir.
Basıyorum.
Gir kanka, arkandayım.
Son bir kişi o evde.
Banda o.
Tamam.
Uzaktaki de bayıldı.
Temiz.
Şurayı da baydım. Of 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 of.
Aman iyi. Var mı lan bunlar silah iyi?
Abi burası abi. Bilmiyorum Kemal.
Şurada adam.
SLR var.
Abi adam nerede? Bir daha info atar mısın?
Ya bu ne ya?
O değil, o değil, o değil.
Okey, okey. Ya Ersin abi gene KS. Bu sefer benim.
Dürbün yok ki acılar.
Türlü ölmek bilmedi ya bu gerizekalı. Gel.
Lan yeter ama. Lan ne çatışma oldu be.
Tamam, bir sakin olun. Bir sakin olun. Evlerde adam var da.
Şu evde mi?
Hayır hayır, önünüzde.
Gördüm gördüm gördüm. Adam yaklaşıyor.
330'un orada bir yerde de ev adam var. Bak bana soldan sıkıyor. Şurada adam var.
Tamam abi.
Size geliyor.
Ersin abi numara var mı?
Şurada adam, şurada.
Gördüm gördüm abi ben. Tut bakayım oğlum şunu.
Ya bug'da duruyor o ya. Önünüzdeki duvarın şeyinde duruyor.
İlerleyin, ilerleyin.
Ana evin içinde de varmış.
Nerede?
Evin içinde de, evin içinde de.
Aldım aldım.
Evin içinde mi?
Evdeyim.
Tamam, ben darlıyorum onları.
Biriniz bana gelin. Siz bana gelin. Çabuk.
Şu evde Kemal.
Kemal gösterme, abiyi kaldırıyorum.
Fazla gösterme. Bende silah yok ya.
Var mı?
Mini var.
Info ver. Çıkma dışarı, çıkma dışarı.
Şu mavi evde var bak. Mavi evin oradaydı.
Sen bir öl lan. Yazık la.
İnşallah arka yemem dedim.
Adamsın.
Bir yerden sizi vuruyor.
Bitti mi?
Evet kanka al beni. Abi yaklaş istiyorsan bize biraz uzaksın.
Tamam geliyorum.
Araba var. Oha sağıma soluma aynı anda düştü.
Aha.
Of lan. Lan ne oldu?
Aha Kemal lan. Gittin lan.
Ya ananı ya.
Kemal'i alsana.
Geliyorum geliyorum.
Ananı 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 yandım.
Ha tamam Ömer abi kaldırsana.
Ben alırım onu.
Tamam.
Onu alırım, ben onu alırım. Devam edin.
Ya ben bu rezonu.
Ben önden Yiğit'le gidiyorum.
Ömer abi.
Ben de sana şey getireyim Kemal, dur araba getireyim bulursam eğer.
Yiğit şu mermileri de at abi bana.
Aynen abi atıyorum. Bir tane atıyorum.
Yiğit lan biraz da bana.
Efendim?
Nereye gidiyoruz beyler?
Uzatılmış şarjör var mı fazla?
Abi koşun.
Bakayım varsa vereceğim.
Abi şey atacaktım da.
Çinki'ye girelim mi? Poçinki'ye. Gerek yok bence ya.
Abi şey alana gidelim ya.
Poçinki'nin arka kısmındaki tepe var ya Ersin, oraya gidelim.
Alana alana. Tamam olur. Olur.
A few moments later.
Şey falan buldularsa.
Maksat çatışalım ya.
Solda araba bak.
Git git bas bas gaza bas.
Mermi bas abi, mermi al gel.
Turbola.
Abi.
Vurdum vurdum vurdum.
Turbola turbola turbola. Yakaladık onları yakaladık.
İndiler indiler indiler.
Yere yattı. Temiz.
Tamam öldü.
Hadi mermi alabilirim.
Sis atıp lootla. Sis atıp lootla.
Hemen sis at Yiğit. Oo. Oh be, mermi var be.
Burada Kemal, Kemal dikey içeride.
Bin bin bin.
Aldım aldım. Ersin abi bir şeye bakıyordum ya. Tamam hadi gidelim. Aa takıldı, bir dakika abi geldim. Tamam.
Ersin Köprü, Ersin Köprü.
Aynen Yiğit köprüye git ya. Köprü alan dışı kaldı ama.
Geleni varsa hızlıca yakalayacağız artık.
Tamam köprünün oradan doğru dön bari ya.
Gidebiliriz. 5 kişi var. Ne?
Aynen aynen. Benzin var mı benzin?
Yok.
Yok.
Benzin bulmamız lazım. Ben de çok kastı şu an ya.
Araba var beyler.
Aa burada adam banko var ya. Aynen.
Abi ev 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 ev.
Evdeler evdeler. Sağlı git sağlı git sağlı git.
Ev Yiğit ev.
Şu tepenin arkasına çık.
Araba var, araba, araba.
Enemies ahead. Enemies ahead.
Tamam abi gördük.
Şimdi dur burada altta.
Dur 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 dur. Aa aşağıda da araba var.
Bayıldı.
Bir tane.
Öldür bayılanı.
Bir tane vurdum.
Abi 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 abi.
Bir tane yedik.
Yere yat.
Mantar mantar mantar.
Sağ taraf. Evet bir tane Kemal göstermez o.
Yere yat.
Mantar abi, dikkatli olun.
Bayılanı öldürdün mü?
Yok abi, alamadım, mantar sıktı ya.
Yok abi bayılamadım. Bir tane daha yedi.
Abi o mantarı alın abi, o mantar çok tehlikeli.
Tamam, mantar düştü galiba.
Mantarın sağa düştü. İki tane var mantar. Bir sağda bir solda var.
Tamam, oynayalım oynayalım.
Abi oynayamayız. Sol tarafta da var ya. İkisi bize şey yapar. Arada kalır.
Ya bir kişi baygın. Bir kişi baygın da.
Sağda da bir kişi baygın. Ama ayrılır.
Tamam.
Mantar önemli.
Evi alalım, evi alalım.
Evet evet evet.
Almadı ya.
Bas eve bas. Arabayı alıyorum. Arabayla basacağız.
Tamam abi. Yürü biz koşuyoruz.
Evet. Koşma koşma.
Koş koş siz gidin önden. Biz arkadan zaten aynı anda yardım.
Tamam, ben arabayla basıyorum abi. Tamam, geldim zaten, geldim.
Bir bomba çektim.
At içeriği bombala.
Yok atma. Atma.
Girdi beni. Girdi beni.
Aa, güzel. Bitirmeniz lazım.
Bundaki aldı beni.
Yoksa beni vuracak.
Bombaladım yukarıyı.
Kemal. Kemal adamsın. Abi sola geç.
Temiz mi?
Yok bir adam daha var.
Şeyde geliyor.
Dur bize gelin, ölüyoruz ha.
Arka sıkıyor. Neredesin?
Aşağıda.
Bana aşağı aşağı çabuk çabuk çabuk.
Hemen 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 neredesiniz?
Dur abi sabit dur. Sabit. Aşağıdayız. Girişte hemen. Kemal
Tamam gelin.
Önce bana, önce bana.
Tamam, sakin sakin abi.
Bundaki de karşıdaki.
Geldi.
Öldü o taraf, öldü.
Araba. Köprüden geçiyor.
Ben damda bayıldım.
Arabayı patlat.
Yiğit.
Nerede?
Ben geliyorum sana, ben geliyorum sana.
Ben aşağıdayım.
Aynen aynen. Safe'teyim safe'teyim Ömer abi. Ömer abi çabuk. Ömer abi.
Araba patladı. Ama göremiyorum.
Beyler alan durduğu zaman çok vuracak ha.
Tamam abi.
Gidebiliriz ya. Alan girişinde bekleriz onları. Acayip vuruyor.
Bas bas. Arabayı çek. Arabayı hazırla.
Araba hazır. Arkadan gelin.
Gel. Hadi abi, beklemeyelim lütfen. Hadi.
Arkadaki gitti mi? Arkadaki gitti mi?
Abi sen bırak arkadakini. Hadi gidelim abi. Bas.
Ahmet.
Arabasını patlattım ben onun.
Tamam, alana bas bas.
Alan çok vuruyor. Alan çok vuruyor.
Bas, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Benzin bitti.
Tamam tamam.
Çok kötü yerde kaldık.
Abi isteyelim abi.
Evet çok güzel.
Sisleme. Şu an sisleyecek bir şey yok ya.
İçeride araba var.
Ömer abi
İçeride araba var.
Abi araba var orada.
çok sabit duruyorsun. Adamlar orada ya. Gördüm adamları.
Taşları
Kit basıyorum. Cam basıyorum.
sis attı.
Çatıda da var, aşağıda da var. Arkamıza dikkat etmemiz lazım ya. Şu arka, tamam, arka ev boş gibi duruyor.
Arkaya bakıyorum. Gelenler olursa olacak işte.
Arabaya sıkıyor.
Oo, adam nasıl koyuyor? Nasıl koyuyor? Duvarın köşesinde, mavi yerin köşesinde.
MK var. Mavi ev dediğin abi hangisi ya? Arkaya bakıyorum ben.
Arada bir arkayı da gözleyelim de.
Lan loot alamadım ben oradan ya. 7.62 lazım bana.
Nesi şurada vardı en son.
Enemies ahead!
Tamam, miniyle kaskımı aldı yemin ederim.
Aa, Kemal ileridesin birazcık.
Beni. Gel.
İlerideyim de adam gözükmüyor.
Ömer abi bekle.
Damda ha Ersin, tam damda ha Ersin.
Abi.
Sis attım sana.
Abi nerede bu adam ya?
Bana doğru gel Ömer abi gel.
Geldim geldim geldim. Damda damda damda.
Abi damda nerede?
Aldı ya.
Ersin kar 98 falan var.
Var bende var.
Damda bir saniye Kemal sana bakıyorum. Ben yukarıda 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 köşede. Bu tarafta köşede.
Info ver Kemal gerekirse.
Bu tarafta.
Ya buralarda herhalde.
Enemies ahead!
Solda solda tam ağacı orada ha orada solda.
Arabamız.
Yukarı bak bir tanesi aşağıda.
Ha gördüm.
Gördüm Kemal, vurdum bir tane galiba.
Yedi bir tane.
Değil mi Kemal onu?
Gördüm.
Oha.
Evet. Abi geri gel.
Aşağı baydı abi.
Kaldır kaldır kaldır, görmüyor, kaldır.
Aşağı baydı. Yiğit çabuk kaldır. Çabuk kaldır sen.
Aşağı yok lan.
Aşağı var oğlum.
Aşağı var var bir tane aşağıda var.
Yiğit arkada adam mı var lan?
He.
Şurada araba var. Aynen adam.
Aynen adam var abi. Vur abi onu.
Öldü. Arabasını alalım gel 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 gel. Kemal gel.
Git abi. Git abi, ben Kemal'e bakıyorum.
Çekiliyoruz.
Git abi, ben Kemal'i koruyorum.
Kaskımı aldı. Yiğit bayılma, Yiğit bayılma.
Bayılmam, aynen öyle, bayılacak beni.
Bayılma, bayılma. Bayılma.
Gel bana. Bana gel.
Ben sürmüyorum.
Biri benim hassasiyet ayarlarımı mı bozmuş anlamadım ki ben 8x 4x falan kullandığım zaman
Yani sen daha iyi sürersin.
Oğlum benzini bitmiş bunun ya.
Hayda <laughs> alana koş abi.
Oo, çok kötü oldu.
Abi keşke bunu kontrol etseydin.
Vay hiç fark etmedim ya. Adam buraya geldi. Dedim bizi vurmak için durdu herhalde.
Lootumda var ya ne sağlık kiti ne başka bir şey.
Niye toplamadım lan?
Bir tane Red Bull var. Oğlum adamları vurduğumuzda ben bayılmıştım. 3 tane bombam, bir tane molotofum var.
Tamam alandayız. Sıkıntı yok.
tam önünde drop var ya, haberin olsun.
Tamam tamam, alana gireceğiz.
Enemies ahead!
İyi, benim
Abi alana gidemiyoruz ki.
Bir söyle sus var da
AVM de var. Adamları gördüm. Drop'u almış. Şurada.
Enemies ahead!
Aynen fişek atmışlar.
Alırız onu. Yere yattı. Ah.
Oo çok uzak, ben vuramam.
Tamam. Kemal öldür onu.
Tamam. Abi çıkın önümden de bir öldüreyim. Yiğit çık ama.
Görmüyorum.
Kemal onun arkadaşı var ha. O evlerde.
Evet, büyük ihtimal evlerde.
Tamam gitti o gitti ya. Lan kaç canım var anasını satayım be. Öldü.
Öldü öldü.
Pencerede Ersin, pencerede.
Ne?
Hangisinde?
Yerde penceredeydi. Aşağıda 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 aşağıdaki pencere aşağıdaki.
Hangi pencere?
Gördüm.
Orada
Info info.
Vurdum bir tane abi. Aşağıdaki şey küçük kulübe gibi olan yerde.
Tamam.
Beyler alana girmemiz lazım. Yaklaş.
Hadi.
Aynen.
El basacağız. Nerede?
Full safe Ersin.
Enemies ahead!
Abi sisleyeyim mi önümüzü?
Varsa at Kemal.
At at. Ah be.
Var kanka.
Nasıl vuramadım lan onu? Tamam. Temiz.
Güzelsin.
Temiz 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 temiz. Alana girin.
Evlere, seri evlere girelim.
Alan geliyor, alan geliyor.
Alan geldi.
Ben alanım. Benim.
Kalan 5.
Onlar büyük ihtimalle de.
Abi alan onlara verdi, gidelim. Hiç durmayalım.
Kemal
O öldürdüklerinizin lootuna bakalım.
nerede oldu bilmiyorum.
Canımı fullleyeyim.
Yukarıda mı?
Hayır, aşağıda şurada bak.
Oy, hızlıca girmem lazım.
Abi gördüm. Karşı karşı kaya.
Neresi?
Karşı kaya.
Karşı kaya dedi. Gördüm. Öldü.
Ha. Abi bir tane daha gördüm.
Önünde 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 önünde.
Ben bakıyorum. Ben ananı sikeyim ya.
Seri ilerle seri. Ötekiler bizi avlayacak. Alanın ortasındalar onlar.
Kişi kaldı beyler.
Aynen. Onların yeri.
Benim onun lootuna bakmam lazım.
Bir kişiyi alıp ondan sonra rushlamanız gerekiyor. Siz orada iki kişi kalın beyler.
İki kişi kaldı. İki kişi.
Kemal çekil çekil çekil, çabuk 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 çabuk.
Oha. Beyler bu adamlar bizi alana sokmaz, ben size söyleyeyim. Sisle Kemal ön tarafı.
Oha!
Ersin gördün mü? Tam açıkta gördün değil mi Ersin? Bak karşıda.
Tamam bomba sallamış.
Aynen gördüm de.
Sisim bitti.
Arkamdan çıkın abi, az geri gidin. Az geri gidin, adamı sıkacağım.
Abi.
Oo nasıl yedirdin oradan lan?
Aa. AVM'ydi düşmedi.
Nasıl lan?
Abi seri kaldır. 7 saniye var.
Çabuk çabuk çabuk.
Kaskımı aldı ya.
Abo bir saniye geride kaldık.
Abi sistem.
Tamam, sisten doğru siz ilerleyin, ben arkanızdan geleceğim, tamam mı? Can basacağım çünkü ben.
Tamam abi. Aynen ben de basmam lazım ama.
Nerede olduklarını ben tam bilmiyorum abi, biliyor musunuz?
Önündeler Yiğit.
Neyin abi?
Açıklar.
Abi bu adam sisten görüyor ya.
Baba.
Bir sis daha var mı? Sis atabiliyor musun?
Yok abi sisim bitti ya.
Tamam, alana doğru girmeye çalışıyorum.
Neredelerdi abi tam?
Karşıdalar abi. Şu yöndeler ya.
Enemies ahead!
Az daha sağından geliyor.
Tamam, ben öldüm abi. Benim vadem dolmuş.
Az daha sağından geliyor ses de.
Açıktalar ya. Baba.
Kime sıkıyor? Lan hep alanın onlara verdi ya.
Şarjör değiştirirken bir yöne ağaca geç. Bir dakikanız var. Ona göre hareket edin.
Yiğit sis yok mu ya?
Neden? Kemal bir yere atlasana Kemal.
Kemal sağında alt aşağısı çukur değil mi ki Kemal?
Kemal bir yere atlasana.
Abi. Abi atlayacağım abi.
Yok hacı.
Bir ara damda, bir ara damda.
Yok oğlum yok. Yok ağaç çok dar.
Ağacı kullanabilmen lazım ya.
Ağaç.
Kemal bir ara damda.
Ağaç abi. Aynen Kemal bak şundaki ağacın tepe şey çatıda.
Enemies ahead!
İşte damda, damın üzerinde şu an. Hala damın üzerinde.
Aha çıktı Kemal soldan.
Aha.
Of o dam beni çok darlıyor ya.
Damdaki abi.
Dama salla o zaman.
Yok yok. Abi.
Ya.
Abi yapacak bir şey yok. Adamların yeri hep.
Yedi abi nasıl tek? Adamlar çok güzel yer tutmuş abi. Yani.
Evet ya.
Bir de şey